Merhabalar, ben nöroloji uzman doktoruyum. Adım Demet Aygün. on yıldır nöroloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Medicine Hospital'da sekiz buçuk senedir görev yapmaktayım. İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi Nöroloji bölümünde ihtisasımı tamamladım. Daha sonrasında üç buçuk yıllık elektronörofizyoloji yüksek lisans programını Çapa ve Cerrahpaşa'da tamamladım. Primer alanım elektronörofizyoloji, klinik olarak da tüm nöroloji alt bilim dallarıyla uğraşmaktayım. İlgilendiğim alanlar arasında baş ağrısı, baş dönmesi, Parkinson hastalığı, hareket bozuklukları, M S hastalığı, epilepsi, demans hastalıkları, unutkanlık yakınmaları yer almakta. Hastanemizin laboratuvarında tüm imkanlar mevcut. üç Tesla M R'ımız mevcut. Elektroensefalografi, video E E G, uyku E E G'miz, E M G'miz, web S E P, uyku incelemelerimiz, polisomnografi, tüm tetkiklerimiz bulunmakta. Botoks tedavilerimiz, migren botoksu, hareket bozukluklarıyla ilgili botoks tedavileri yapılmakta. Parkinson hastalığı için derin beyin stimülasyonu tedavilerimizi de uygulamaktayız uygun hastalarda. Baş ağrısı tedavileri alanında da tüm gelişmeleri takip etmekteyiz. Ee, özellikle botoks tedavisinin bu alandaki e, faydası çok önemli hastalar açısından. M S hastalarında e, tetkik, tedavi, tanı koymada e, çok e, ileri plandayız. Dış laboratuvarlarımızda yapılan tetkiklerimiz çok kuvvetlidir. Tüm hastaları nöroloji polikliniğinde e, tedavi, tetkik amaçlı e, bekliyoruz.